Mucize Doktor yeni bölümde neler olacak? Nazlı ve Ali tekrardan sevgili olacak mı? Ali ve Ezo arasında neler olacak? Hepsini sizlere bu analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle bu diziyi seviyorsanız ve final olmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basın, sayımızı görelim. Yine çok güzel bir bölüm bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Tanju Ferman'ı sevmiyor ve Ferman'ı etkisiz hale getirmek için Ali'yi ve Ferda'yı kullanacak. Ferman'ı sürekli Ali ile karşı karşıya getirerek Ferman'ı etkisiz hale getirmek isteyecek. Nazlı ise hala Ali'yi seviyor ve tekrar birlikte olmak istiyor. Fakat artık bu o kadar da kolay değil. Çünkü artık Ezo var. Ezo'nun Ali'nin hayatında sürekli olması Nazlı'yı hem üzüyor hem de sinirlendiriyor. Fakat Ezo Ali'nin hayatından çıkmayacak. Hatta Ezo Ali'yi değiştirecek. Ali Ezo'yla tüm korkularını yenecek. Peki sizce Ali Nazlı ile mi yoksa Ezo ile mi birlikte olmalı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.